İki sorum olacak sevdiğim sana. Denize düştü mü karpuz kabuğu? Kaçırmayalım derim, ışık harika, yanında değil mi selfie çubuğu? Bu anın Instagram'da yeri olmalı. Yanında değilse hemen bulmalı. Kadraja ikimizi birden almalı. Ekmek gibi su gibi selfie çubuğu. Şimdi birine çek desen havalanacak. Kendini bulunmaz biri sanacak. Kulunçlar sertleşmiş ovalanacak. Boynuma el atsan selfie çubuğu. O artık bedenin yeni dekoru. Yanımda taşırım selfie çubuğu. Ensemden sokup da aşağı doğru sırtımı kaşırım selfie çubuğu. Bluetooth'lusu var, manueli var. Çok yukarı kaldırma, başında keli var. Bir ben değilmişim, ne çok deli var. Herkesin elinde selfie çubuğu. Sen yokken görünürdü burun kılları. Teknoloji aşıyor uzun yolları. Açaydım yanıma keşke kolları. Gitme diyeydim sana selfie çubuğu. Tutmam seni asla eldivenle. İşim olmaz gayri merdivenle. Yarimin eline de verdim <clears throat> güvenle.
Ha.
Sana güveniyorum selfie çubuğu. Aşık Kadir der ki soğuk su içtim. Çubuklar içinde bir seni seçtim. Sapını tutunca kendimden geçtim. Bambaşka bir şeymişsin selfie çubuğu. Nasıl buldun Pascal?
Kadir, yine toplucu, yine güzel bir şiir.
Canım, canım, canım.
Vallahi.
Bu arada ayıktırayım efendim. Dünyada selfie çubuğu konser alanlarına ve müzelerde hızla yasaklanıyormuş. Tabii mesela Paris'te Disney World'da yasaklanmış.
Hadi be.
Müzelerde falan da yasaklanıyor. Çünkü neden?
Niye abi?
Abi selfie çubuğu taciz aleti olarak kullanılıyormuş ya.
Ne yapıyorlarmış?
Oğlum şimdi içimizde art niyetli birkaç kişiye yol mu gösteririm anlatıp yani? Onun için boş ver.
Doğru, doğru, doğru.
Anlayan anladı.
Aragaz.